Mikrofon Üniversitelerde programımızdan bu haftada heyecanla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz siz sevgili dostlarımızı. Bu haftaki konuklarımız Karatay Üniversitesi'nden. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle öğretmenimizi takdim edelim sizlere. Karatay Üniversitesi Türkçe Öğretim Merkezi Müdürü Sayın Ülkü Çalık. Beraberinde çok kıymetli iki kardeşimiz buradalar. Filistin'den Fatma Hivayra ve Çad Cumhuriyeti'nden Bilal Adonorada. Kendinizi tanıtır mısınız? Neden geldiniz? Neler yapıyorsunuz? Hem de bizi dinleyen arkadaşlarımızın konuyla ilgili fikri olsun.
Evet. Öncelikle merhaba. Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Yaptığınız program için çok teşekkür ederim. Benim adım Bilal, 21 yaşındayım. Ben Çadlıyım. Karatay Üniversitesi'nde Türkçe öğreniyorum. Başbakanlığa YTB, Bali YTB'den burslu olarak yalnızca Türkçe öğrenmeye geldim. Evet, teşekkür ederim.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Evet, hoş bulduk.
Hemen Fatma'ya dönelim.
Merhabalar. Öncelikle sizin güzel ve nazik davetiniz çok teşekkür ederim. Fatma Khwayre, 22 yaşındayım, Filistinliyim, gazeteciyim. Şimdi Konya KTO Karatay Üniversitesi'nde Türkçe öğreniyorum.
O halde sevgili öğretmenime döneyim.
Buyurun.
<laughs> Nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben de konuk olduğumuz için çok mutluyum burada. Sizin yanınızda olmaktan keyif alıyoruz.
Biz de ağırlamaktan <laughs> hakikaten çok mutluyuz. O halde üniversitemizi tanıyarak başlayalım mı sevgili öğretmenim?
Teşekkür ederiz. Tabii ki. Konya Ticaret Odası Eğitim ve Sağlık Vakfı tarafından 2009 yılında KTO Karatay Üniversitesi kuruldu ve 2010 ve 2011 eğitim öğretim yılında öğrenci almaya başladı. 4000 civarında şu an öğrencimiz var ve yaklaşık 14 yeni bölümle pek çok fakültelerimiz olacak. 4000 öğrenci de muhtelif fakültelerde eğitim görmeye devam edecek. Çok genç bir üniversiteyiz. Henüz 6 yaşındayız ama hızla büyüyen ve hızla yeni bölümleri açmaya çabalayan dinamik bir kadroyuz. Bu da bizim için gurur verici bir durum.
Ben hemen arkadaşlarıma döneyim. Neden acaba Türkçe öğrenmek istediniz? Nereden geldi bu Türkçe sevdası size?
Bunu şöyle bahsederken, lise son sınıftayken fizik öğretmenimizle sohbet ederek, yani derslerde bize Türkiye hakkında çok bilgi verdi. Biz de kabul ettik. Zaten buraya gelmeden önce Eskişehir'de okuyan arkadaşım vardı. Ondan Türkiye hakkında, eğitimi hakkında olumlu şeyler duydum. Bu yüzden karar verdim.
Ve tabii ki bu ülke hakkında kendim araştırma yaptım. İnternetten ve kitaplardan bulduğuma göre yani Türkiye tüm dünyayla ilişkin kurduğu gibi ülkemle olumlu ilişkin kurmuş. Bu da beni motive etti yani. Bu yüzden kabul ettim ve Türkçe öğreniyorum şimdi inşallah. Çok mutluyum.
İnşallah. Biz de mutluyuz sen mutlu olduğun için.
Evet.
Sevgili Fatma, sen neler söylemek istersin?
Teşekkür ederim.
Önce ben bir özel sebep var. Benim üçüncü dede aslı Türk. Bu yüzden ben Türkiye çok sevindim. İstediğim zaman da yüksek lisans yapmak istiyorum. Babam bana dedi ki hadi Fatma Türkiye'ye git. Orada bir burs varmış. Sonra ben kayıt yaptım. Türkiye hakkında araştırma yaptım. Sonra çok beğendim, çok merak ettim. Yaşamak için çok rahat. Ve Türk eğitim sistemi çok güçlü. Bu yüzden beni cezbetti. Ve burada geldim.
Pekala. Birazcık Yunus Emre Enstitüsü'nden bahsedelim mi sevgili hocam? Var mı ortak projeleriniz?
Tabii ki. Evet.
Yeni projeler var mı? Yapılan çalışmalardan da tabii bu çerçevede bahsedebiliriz.
Evet. Biz 2013 yılı yazında bir grup Yunus Emre aracılığıyla ülkemizde bulunan Yaz Okulu, Türkçe Yaz Okulu grubuna sponsor olmuştuk. Geldiler, Konya'da birlikte yemek yedik ve onlar Konya kültürünü tanıdılar, üniversitemizi tanıdılar. Güzel bir kültür bağı oluşuyor. Buna sebep olan Yunus Emre Enstitüsü'nü kutluyorum. Bizi tercih ettikleri için, Konya'da bir vakıf üniversitesi olarak bizi önemsedikleri için de çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bu yıl tekrar işbirliğimiz devam ediyor. Umarım yaz okulu, Türkçe Yaz Okulu'nda tekrar bizi tercih ederler. Keyifle ağırlamaktan gurur duyacağız ve bekliyoruz.
Son sözlerinizi de alayım sizin.
Size çok teşekkür ederim. Buraya gelerek konuşmamıza verdiğiniz fırsat için. Buradan Türkiye'de yaşayan ve yaşamayan Çadlılara selamlarımı yolluyorum. Bir de Konya'da arkadaşlarıma selam söylüyorum. Size çok seviyorum. İnşallah burada aranızda olmaktan çok gurur duyuyorum.
Harika.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Fatmacığım.
Ben Hazreti Mevlana'nın bir söz ile bitirmek istiyorum. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşır. Biz şimdi hem aynı dili konuşuyoruz hem de aynı duyguları başlıyoruz. Bu yüzden iki yönlü anlaşırız. Size çok teşekkür ederiz.
Gönlüne sağlık. Biz çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sevgili öğretmenim, Türkçenin Sesi Radyosu ile ilgili görüşlerinizi de alarak son sözlerinizi sizden de rica edeceğim.
Evet. Türkçe Öğretim Merkezleri olarak biz açıkçası Türkçenin Sesi Radyosu'nu çok çok beğendik. Yıllardır beklenen bir çalışmaydı bu. Hep denir ya, birileri yapsın biz nemalanalım. <laughs> Bizler de yapabiliriz şüphesiz ama sizin böyle bir ekip içerisinde bir kolektif çalışmayla yola çıkmışlığınız bizi de destekleyecek. Çünkü ülkemizde pek çok uluslararası öğrenci var ve Türkçe sevdalısı var. Sizlerin aracılığıyla bizi destekleyen programlarla daha mükemmel Türkçe öğrenecekler. Bu gurur verici bir durum. Açıkçası sitenizi incelerken şunu fark ettim. Ödevleri bundan sonra siteden verelim dedim. <laughs> Akşam sitede tekrar yapsınlar. Sabah tekrar okula gelip yeni grameri ya da yeni okuma anlamaları öğretelim, dinleme anlamaları siteden de devam etsinler istedik. Kendi başına Türkçe öğrenebilmek heveslisi olanlar da siteyi kullanabilecek, gurur verici. Kültürü de buradan yine takip edebilecekler. Dinleme anlamaya ve okuma anlamaya inanılmaz katkısı olacağını düşünüyorum. Buradan diğer Türkçe Öğretim Merkezi arkadaşlara da bu önerimi sunmak isterim. Biz böyle yapacağız, siz de yapın. <laughs>
<laughs> Çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hem gönüllerinizle, hem sözlerinizle, hem ziyaretinizle hakikaten bizleri de onure ettiniz, çok mutlu ettiniz. Siz de mutlu olun, hayalleriniz gerçek olsun.
Sağ olun.
Sevgili dostlar, Mikrofon Üniversitelerde programımızda bu hafta Karatay Üniversitesi Türkçe Öğretim Merkezi Müdürü Sayın Ülkü Çalık ve sevgili Fatma ve Bilal eşlik ettiler. Bir kere daha nezdinizde onlara teşekkür ediyoruz. Haftaya yepyeni bir programla karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.